Evet. Çocuklar bile anlayabilsin diye filmatikleştireceğim. Şimdi ben Shang Tsung oluyorum, tamam mı? Ölümsüz Dövüş serisinden hani film severler vardır belki diye onlara özetleyeyim. Ben Shang Tsung. Your soul is mine. Değil aslında. Bütün ruhlar Allah'a aittir. <laughs> Ondan bir parçadır. Üfler ve dirilirsin. Neyse. <laughs> Shang Tsung diye ben filmatikleştiriyorum. Şimdi Türkiye'nin durumu ne? Türkiye Shang Tsung. Benim. Türkiye'nin özcüyüm. Evet. Ruhu. Ama şimdi bu Raiden işi bozuyor. Shinnok da başka türlü bozuyor. Raiden Amerika ve Avrupa'yı temsil ediyor. Şu anda tepemde Raiden. Lord Raiden diye benzetme yapıyorum. Raiden ve Sub-Zero. Sub-Zero pasif şu anda. Raiden başta. Shinnok da savaşıyor zaten. Raiden. Amerikan ve Türk ordusuyla. Ve Raiden burada Yecüclerin lideri görünüyor. Deve o oluyor Raiden. Evet. <laughs> Kötülerden biri yani. Shinnok'a saldırıyor Suriye'ye. Öbürü de oraya saldırıyor. Evet, bir dakika. Şimdi iki yönlenme var. Bir Deccal'in tarafı, Raiden Deccal'in tarafında. Öbürleri de Deccal'in öteki ucu. Nasıl anlatayım? İyice karıştırdım. <laughs> Çorba oldu bir dakika. <laughs> Tamam, şöyle özetleyeyim ya. Bırak örneklendirmeyi falan. Ben Türkiye'yim, tamam mı? Hı. Türkiye benim. Mehdi de benim. Erdoğan Amerikancı. Tarihte Cüce Deve diye geçenlerin devesi yani. Lideri. Türklerin tarafında. Türkler de Osmanlı Türkleri. Onlar da Amerikancı. Tamam. Şu anda evet. Deccal hakim Türkiye'de. O yüzden altınları falan götürebiliyor.
Siyanür ve 39 çeşit kimyasalla tarımını bitiriyor. Amerika bitiriyor. Erdoğan yardımıyla. Evet, anlatmıştım. Evet, Deccal tehlikeli yani. Onun kazanmaması gerekiyor. Ama öbürü de az değil yani. Öbürü de Türkiye'nin, yani nasıl söyleyeyim, Biden ülkenin sağını seçersen, sağcıyı seçersen sol tarafa, sola kayıyorsun. Solcuyu seçersen sağa kayıyorsun. Yani Kürdistan işte, Ermenistan falan. Burada da Yunanlı Ege işte Ayasofya falan. Ve kaotik bir durumdasınız ve siyasi olarak da sağlıklı bir netice için beni seçmen gerekiyor, öyle söyleyeyim. Siyasette durum o kadar vahim ki. Yani Mehdi'ye muhtaçsın. Benim tanınmam gerekiyor. Ne diyorduk? Shang Tsung'sam ben. Yani şimdi ülkenin sağ Sub-Zero'ysa, solda Scorpion'sa bunlar ayrılmaya çalışmayacak, birbirine girmeyecek ve Shang Tsung'da birleşecek filmdeki gibi. Benim asasinlerim olacak. Anlaştık mı? Mehdi'ni tanıyacaksın ve Muhammed'in anlattığı adama itaat edeceksin. Sağcı ve solcu. Türk ve Kürt. Çözüm bu işte. Siyasi bir çözüm yok. Çözüm ilahi. Beni tanıyıp ben de birleşeceksiniz. Yoksa çünkü size iki Amerika var ve ikisi de iki ayrı Türkiye'ye uğraşacak. Bir Saraybosna ayarında işte Katar gibi yarım bir Türkiye NATO'ya havale edilecek. Diğer yarısı da Kürdistan şeklinde kurulacak. Nasıl bir yapı olacaksa. Yahudi. Büyük, büyük, büyük İsrail projesi hayata geçecek. Yani Büyük İsrail projesi ve NATO arasında sıkışmış böyle kalmış <clears throat> ucube, zavallı bir Türkiye kalacak yarım. Şu anki gidişatta. Yani sağcıyı seçersen, Erdoğan ve tayfasını seçersen solun gidecek. Solcuyu seçersen de sağ tarafın gidecek. Çözüm ne? Çözüm siyaset üstü. İlahi, siyasi değil. Mehdi'ni tanıman gerekiyor. Aksi halde ikiye bölüneceksin. Ya bölünmeyi burada kabul edeceksiniz ya da son savaşı yapacaksınız benim liderliğimde.
Evet, sona geldik galiba. <laughs> Son savaş Melhame-i Kübra yaklaşıyor o zaman. Tarafınızı doğru seçin. Muhammed'in anlattığı benim. Ve ben de birleşeceksiniz, tamam mı? Türk, Kürt, Sub-Zero, Scorpion. Ben de birleşeceksin. <laughs> Film var ya, anlatıyorum. Anladın mı? Shang Tsung da birleş. Çünkü Shang Tsung Mehdi oluyor. Kötü biri değil. Türkiye'nin özü. O kötü birini de öldürdüğün adamlar iyi adamlar aslında. Deccal işte iyi kötü kötü iyi yapıyor diyorlar yani. Hani ateş gördün mü ateşe git. Aslında sudur diyor ya. Kötüyü seçtiğim, kötüyü seç, oradaki kötü de aslında iyi oluyor. Mesela papaz bana Deccal diyor. Halbuki Yahudi, Hristiyan, Müslümanı birleştirmeye çalışacak Muhammed'in anlattığı kişi. Çaktın mı şey? Bethlehem'de göründüm, evet. Hı. Çözüm belli. Siyasi bir çözüm yok. Evet. Çözüm benim, ben. Beni tanımanız gerekiyor. Amerika ya da öteki Amerika'ya, yani Haçlı'ya ya da Yahudi'de değil çözüm. Onlar sizi bölmeye çalışacak kişiler. Türk ve Kürt eliyle. Barzani ile ayrı yönlendirileceksiniz. NATO'ya bağlı. Yarım bir Türkiye, ezik büzük. Öbürü de yine ezik büzük. İsrail komutasında eski Türkiye'ye benzer bir Kürdiye. Tamam mı? Her şeyi görebilen göz. Ben de biliyorsun Lucifer'da ben oluyorum. Onun için dediklerimi dikkate al arkadaşım. Siyasi bir çözüm var ama bana yoğunlaş. Beni seç. Kaldı ki Türkiye'nin asıl sahibi benim. <laughs> Atatürk'ün vasiyetine göre ve Muhammed Aleyhisselam'ın dediklerine göre. Yani Muhammed Mustafa ile Mustafa Kemal aynı şeyi söylüyor. Aynı adamı işaret ediyor. Ama uyur da yok sayarsan dersen o zaman Melhame-i Kübra'ya merhaba dersin. Her halükarda diyeceğiz zaten galiba. Ne olacaksa olsun o zaman. Temmuz 15'te saldırı, 15-30 arasında saldırı tehlikesi varmış. Türkiye'nin batısında olmayın diyor hatta Putin. İpucu veriyor. Tamam mı? Amerikan saldırabilir Yunan'dan. Bu ay işte Temmuz'da. Hala bitmedi. Videosunu yapmıştım şeyde, Instagram'da komedi niyetine izlersin. Öyle anı ölümsüzleştirdim diyordum. <laughs> Dünden beri susmuyorlar. Yeni komşularım. <laughs> Gidiyor. Neyse ben siyasi bir çözüm görünmüyor arkadaşlar. Diğer videoda, bazı videolarda da özetlediğim gibi Türkiye sağa sola çekiştiriliyor. O yüzden Türkiye özüne dönmeli. Mehdi'ni artık tanımalı. Yoksa bölünecek. 2 ya da belki 3'e. Sona geldik galiba çocuklar ya. Beni tanı tanıma, tanımasan da yine zaten saldıracaklar. Ne olacaksa olacak o, ama Engin Avcı anlatıyordu bir şeyler. Anladığım kadarıyla saldırı göreceğiz fakat Rusya püskürtecek. Yardıma gelecek. Sabote ediyorum çocuklar. Yardıma gelecek falan. 2023-25 gibi tanıyacağım galiba. Öyle bir şeyler, bir kaotik şeyler yaşayacağız herhalde. Saldırıya mı uğrayacağız, ne olacaksa Merhamet Kübra mı? Yeni Amerika olacakmışız, evet. 3 parça. 3 eyaletli. Arabistan, Kürdistan, Türkistan. O şekilde. Eyaletli bir Türkiye, Amerika gibi. Öyle bir şeyler anlatıyor. Engin Avcı izlerseniz ne var ne yoktu görmüştüm. Yani yaklaşıyoruz o günlere. Türkiye yeni Amerika 3-5 sene içinde olacak galiba. Ya da bilmiyorum ne olacak. Ya Türkiye'yi bitirecekler de biz yoksa. Beni tanıyamadığınıza göre. Yoksa bölünecek miyiz? Acaba? Kürdistan, Türkistan, Arabistan falan. Göreceğiz arkadaşlar. Siyasi bir çözüm yok çünkü ülkenin sağa sola kazandırıyor. Sol tarafına sola kayıyorsun. Avrupa Birliği üyesi oluyorsun falan. Bölünüyorsun. Solu da ülkenin sağına götürüyor. Kürdistan kuruluyor. Kaos ya. İşte Sub-Zero ve Scorpion'un bende birleşmesi gerekiyor. Filmatikleştireyim. Shang Tsung'u tanıması gerekiyor. Muhammed'in anlattığı Mehdi oluyor çünkü. Anladın mı? Bediüzzaman bahsettiği, Adnan Oktar'ın bahsettiği. Evet. Biraz karışık biliyorum. Ama kurtuluş benim. Çözüm bende. Kur'an'da birlik. Kur'an'da ve Mehdi'de birleşeceksin. Başka çaren yok. Ülkenin sağı ayrı saçmalıyor. Seni NATO üyesi falan yapmaya çalışıyor. Sonra da Rus'la kapıştırmaya <laughs> çalışıyor. Solu ayrı. Solda Türkiye'yi bölmeye çalışıyor. Kürdistan falan. Arabistan neyse işte. Ne yapacaksa. Sona geldik galiba ya.
Türkiye'nin sonu geliyor. Evet. Ne olacak bilmiyorum. Mehdi benim. Ama tanıyan pek az. Yunan saldırısından sonra ne olacak hele bir görelim o zaman. İzleyelim arkadaşlar. Ama siyasi bir çözüm görünmüyor. Çünkü çözüm benim ben. Benim tanınmam gerekiyor. Bütün inananların bende birleşmesi gerekiyor. Öbürleri yolunu şaşırmış. Kimi Rus'la ortak, kimisi Trump'la, kimisi de Biden'la. AKP, AKMP Biden'la, HDP Trump'la, Kılıçdaroğlu da Putin'le ortak. Ve İran, daha doğrusu. İran, Rusya olayı. Hepsi ayrı bölünme akımlarını içeriyor. Bende birleşmeniz gerekiyor. Muhammed'in anlattığı Mehdi'de. Tamam mı? Irkçılık mezhep yasak. Bölünmek yasak. Yeni Amerika oldu işte. Bölünme de eyalet sistemi yap o zaman. Bir çözüm bul işte. Birbirinize girmenize gerek yok. Kur'an'da birleşmeniz gerekiyor zaten. Mezhep zaten yasak. Rum 32, Ali İmran 105 yazıyor oralarda. Tamam. Biraz karışık bir video oldu ama. <laughs> Çözüm benim arkadaşlar. Başka çözüm aramayın. Ben tanımıyorsam korkmaya başlayın. Merhaba Kübra mı ne? Yolda demektir. Hatta Temmuz'un 15'inde başlayabilir. Putin uyarısına göre. Öyle görünüyor arkadaşlar. Belki de son iki haftamıza savaşsız. Oh. Allah'a emanet ettik ya. Ne olacaksa olsun. Mehdi benim, evet. Hı-hı. Mehdi benim, evet. İşaretler bende. Göreceğiz ne olacaksa olacak. Ben ancak bir uyarıcıyım. Siyasi bir çözüm görünmüyor. Çünkü herkes ayrı kafada. Çözüm benim ben. Benim tanımam gerekiyor. Tanımıyorsam korkmaya başla. Durum vahim demektir. Neyse çok uzattım. Kendine iyi bak, hoşça kal. Diyorlar yani. <laughs> Ne olacaksa olacak. Tamam. Tamam, bitti ya. Temmuz 15'ten sonra ne olacaksa izleyelim, görelim, ona göre bir şey söylerim. Tamam. Hoşça kal.